Gotta turn around, time to party. Let's go dancing now, everybody. Gotta turn around, move your body, body. Let's go now. Dancing on a, moving on a, singing on a, dancing on a, moving on a, singing on a.
D P Parfüm'ün Avusturya distribütörü Selver Çakır Hanım'la beraberiz. Ve e, gerçekten çok güzel bir fikir, çok güzel bir düşünce. Parfümü ta Türkiye'lerden alıp buraya getirmek, bir Türk markasını dünyaya tanıtmak, Avrupa'nın içerisinde yer edinmek. Sanırım e, önümüzdeki haftada doğum gününüzü kutluyorsunuz firmanızın.
Evet, bir, bir yılı e, arkamızda bıraktık onuncu Viyana'da. Dolayısıyla ikinci yerimizi de açtık biliyorsunuz on altıncı Viyana'da. Dolayısıyla iki tane şubemiz birlikte hep bir, hep birlikte kutlamak istiyoruz doğum günümüzü. Bunun nedeniyle yedisi ve sekizinde bir alana ikinci parfüm yüzde elli indirim yapacağız. Hem doğum günümüzde birlikte kutlayalım dedik, hem sizin için de bir indirim yapalım dedik.
E, bu konuda ben izleyiciler adına teşekkür ediyorum. Gelecek müşterileriniz adına teşekkür ediyorum. Selver Hanım, önümüz yılbaşı biliyorsunuz, Weihnacht Bayramı. Genelde de kutluyoruz hepimiz Weihnacht Bayramımızı. E, dolayısıyla e, parfümleri de hediye etmek isteyen var. Kız arkadaşına, eşine, e, beyine ya da annesine, babasına. Bu konuda nasıl bir kampanyanız var yılbaşı üzerine doğru?
Evet, bizim ondan sonra olan kampanyamız iki tane parfüm ve bir de deodorant alana otuz cc hediye veriyoruz. Yani paket programımız oluyor her ay olduğu gibi. Yılbaşı programımız da bu.
Evet. Ee, tabii ki bu arada ben bir de Metin Bey'e döneceğim. Gerçekten Metin Bey sahnelerimizin de unutulmaz bir sesi. Aranan ismi aynı zamanda. Ee, Metin Çakın dediğiniz zaman Avusturya genelinde, Avrupa genelinde de tanımayan yok. Güzel bir sestir. Dinlemeyene de tavsiye ederim, gitsin dinlesinler. Ama e, tabii ki Metin Çakır kendine yakışanı yaptı. Nasıl sahnelerde tekse, nasıl sahnelerde aranan isimse D P parfümü de eşiyle beraber kurarken bir değişiklik, bir farklılık olsun istedi. Metin Çakır adına, Selver Çakır adına yakışanı piyasaya sundu. Şu anda iki şubeleri var. Distribütörlük yine siz de Avrupa genelinde bayilikler veriyorsunuz ve sizlerin görüşlerini de almak istiyorum Metin Bey.
Evet, biz e, D P Parfüm olarak e, gerçekten insanların çok güzel tepkilerini alıyoruz. İyi tepkilerini alıyoruz çünkü kalıcılığını ben mesela sahnelerden düğünlere gittiğimde ya Metin Çakır iyi yaptınız D P parfümü getirmekle. Gerçekten biz ulaşamıyorduk, alamıyorduk, edemiyorduk. Gerçekten bir de ucuz, yani kaliteyi ucuz alıyor insanlar.
Çok memnunlar. Ee, bir baktık ki tabii ki e, bizim kalitemize, kariyerimize yakışır, patentli, D P, Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı. Gerçekten bizler kendilerimiz de rahatlıkla çoluk çocuğumuz herkes kullanabiliyor. Kullanabildiği için biz çok mutluyuz.
Lazy days, lazy days, lazy days, no rush, nowhere to go. Lazy days, we dance and play, taking it slow, no rush, nowhere to go. Lazy days, we dance and play, taking it slow, no rush, nowhere to go. No rush, nowhere to go. No rush, nowhere to go. Lazy days. Lazy days.